Bismillahirrahmanirrahim. Sülüs cim birleşimleriyle devam ediyor dersimiz. İlk çeşit cimimiz güzel olmuş. Bu güzel. Yani ölçüleri, şekilleri falan iyi olmuş. Bu da güzel. B'nin iç derinliği birazcık az olmuş. Yani bir nokta derinlik olması lazım. Çok düz kalmış. Onun da boyutu iyi ama birazcık ona derinlik vermemiz gerekiyor. Cim harfimiz iyi. Cimden sonra biraz böyle aşağıya düşürüp B'yi şöyle yapsaydık mesela o derinliği vermiş olurduk. Evet, bu iki cim arasında bir iki nokta şuralarda bir boşluk olması gerekiyor. Biraz böyle sıkışık görünüyor. Bir de şurada sanki ters bir kavisle daha da daraltmış gibi. Kendi içinde bağımsız olarak bu cim harfi de iyi. Oradan sadece bağlantı noktası, şu eğim çok yatık. Birazcık daha dik aşağıya inmeliydik. Ondan sonraki cim harfi biraz küçük dokunuşlarla düzelebilir. Bir de şu gelişte dikkat etmemiz gereken bir yer var. Yani çok yatık inmişiz. Birazcık daha dik inersek o bağlantıyı daha kolay yaparız. Şurada şöyle bir S hareketi var. Onu belli etmeye çalışmanız gerekiyor hafifçe. Yani direkt şöyle bir kavisle o dönüşü yapmıyoruz. Evet, burada birazcık şu kısım uzun olmuş. Arkadaki dönüş yaptığınız kısım. Bir de bu biraz çok basık, çok ani bir dönüş yapmışsınız. Birazcık daha şöyle yayarak buradan doğru gelmeniz gerekiyor. Dal harfine çok dikkat edin. Bu dal harfi buradaki yapılışta gene bir hata var.
Şu üst kısmının dönüşünü yaparken bir iki noktalık yukarıya doğru bir dönüş ve ondan sonra aşağıya bir iniş var. Hemen ani bir şekilde aşağı inişe başladığımız için biraz sıkışık görünüyor. Evet, şu kısımda <clears throat> bakın böyle sola doğru bir eğim var. Sonra içeriden doğru tekrar geri aşağıya iniyoruz. Bu durumda şurası tam bir kalem ağzı genişliğinde oluyor ama şuralarda birazcık daha fazla kalınlık olması gerekiyor. <clears throat> Sonra <clears throat> dal harfinin bu alt kısmını yaparken de burada tam bir kalem ağzıyla bu yukarıya çıktığımız kısımdan, dal harfinin birinci kısmından ayrılarak bu hareketi yapıyoruz. Yani şurada bir şöyle kalem ağzı belli olması gerekiyor. Evet, bu dal harfi burada en dikkat etmemiz gerekenlerden birisi. Bunun yapılışını bir kere daha böyle dikkatli bir şekilde inceleyin. Bu harfimiz de güzel. Ra harfinin buralarında biraz fazla ince çıkmış buralar. Şekil olarak iyi ama birazcık da orada kalem açınıza dikkat edin. Bu kadar zayıf değil. Bir de çok o biraz daha böyle sert bir dönüşü var bunun, Ra'nın. Evet, bu cim de çok güzel. Cim harflerimiz güzel. Yani onlar artık oturmuş. İkinci harflerde burada sorun var. Burada da Ra harfinden çok biraz Nun'u andırmış. Sanki bakın şu çanakla aynı gibi. Ra harfi oysa ki iki nokta derinliği olması lazım. Birazcık şunu dik inmeniz lazım da. Dik inip böyle bir dönüşünüzün olması gerekiyordu. Evet, Ra, H, Cim harfi burada çok güzel. Şimdi buradan sonrasında özellikle dikkat edin. Ra harfi birazcık daha Dik inmemiz gereken bir harfti. Belki biraz bu da fazla oldu ama evet, Cimra harfi için bu önerimiz var. Dediğim gibi nun ve sat çanaklarına benzemiş, sin çanaklarına benzemiş. Sin çanağı olarak bu çok güzel. Evet, bu cim de güzel. Burada birazcık sadece dikkat ederseniz şöyle üstteki boşluk biraz fazla, alttaki daha az olmuş. Yani bunlar da birer nokta iki tarafta da olması, o dengeli bir şey olmasına dikkat etmek lazım ama cim harfi olarak yine çok güzel. Aşağıdaki kavisi falan gayet iyi. Evet, sin dişleri ikinci diş birinci dişten daha yüksek olmuş. Aslında diş hareketleri olarak güzel ama birazcık onu aşağıdan başlarsanız bu da düzelir. Sin çanağımız da güzel. Evet, bu keşi de, bu da gayet iyi. Buradaki cim harfinin bir özelliği de diğerlerinden birazcık daha büyük ve bunun ağzının içerisi de iki nokta genişliğinde olacak. Biraz diğerlerine göre dar kalmış bu. Biraz daha erken ayrılıp, yani şuralardan falan ayrılıp burayı geniş tutabilirdiniz. Bunun dışında keşi de gelişi falan iyi. Bu çanaklar çok güzel. Bunların ikisini de çok beğendim. Elinize sağlık. Gayet güzel olmuş bunlar. Evet, sat birleşiminde burada biraz acele etmişiz. Erken dönmüşüz. Diğerleri gibi değil. Bakın şurada bir nokta kadar bir geriye doğru gidiş olması lazım. Biraz acele etmişiz. Birazcık küçük kalmış o. Biraz ondan kaynaklı bir şey var. Eksiklik var. Evet, bu dönüş biraz daha sat harfinde sert oluyor. Bunu tam yanından dönmek lazım. Alttan Birazcık küçük olmuş bu çanak. Diğerleri gibi, diğerlerinin kadar olursa bu da daha güzel olur. Evet. Cimler güzel. Yani ikinci harflerle ilgili genel olarak hatırlatmalarım oldu. O yüzden bunu sadece şu cim dal harfini, diğerleri de çok sorun değil. Cim dal harfini bir sonraki dersin başına ekleyerek geri kalan ikinci kısmını yazabilirsiniz cim harflerinin. Allah'a emanet olun.